Hasan Bey'le beraber VRED hakkında ve COLLABRATİON özelliği hakkında konuşacağız. Ben hem mekanik tasarım kısmında hem de endüstriyel tasarım kısmında yaklaşık 4,5 yıldır Proto-Altar bünyesinde çalışıyorum. VRED ve Alias endüstriyel tasarımda kullandığım ürünler. Hasan Bey, siz de kendinizi tanıtın isterseniz.
Teşekkürler Havva, sağ olasın. Yine aynı şekilde ben de Havva ile birlikte ekip arkadaşıyım. Belirli yıldır Proto-Altar'da çalışmaktayız. Aynı zamanda mekanik, tasarım ve imalat sektörü üzerine müşterilerimize, sizlere yardımcı olmak için elimizden geldiğince çaba gösteriyoruz. Bugünkü sunumda da Havva Hanım'la birlikte size Autodesk VRED Collabration ile VR deneyiminden bahsediyor olacağız. Teşekkür ederiz katılım gösterdiğiniz için.
Öncelikle genelde endüstriyel tasarım kısmında VRED dediğimiz zaman katılan kullanıcıların çoğu otomotiv firmalarından olduğu için yabancı işlerle meşgul olan kimselerle çok sunumda karşılaşmıyoruz. Ama VRED nedir, nelere yardımcı olur, ne için kullanılır? Öncelikle ondan bahsedelim isterseniz. VRED aslında bir görselleştirme yazılımı. Endüstriyel tasarımcılar ve müşterilere Ray Tracing modunu kullanarak hem analitik hem de bulut render modları ile ürün sunumları hazırlama, tasarım görünüşleri oluşturma, gerçek zamanlı sanal prototip oluşturma gibi konularda yardımcı olur. Ray Tracing'den kastımız gerçek dünyada bir ışığın yansıması ve dağılması ile alakalı olayın sanal ortamda simüle edilmesi aslında. Bu bizim ne işimize yarıyor? Işığın kırılması ve yansımasının nasıl göründüğü. Yüzey modellediğimiz zaman bu yüzeyin yüzey kalitesi, ışığın vurma açısına bağlı olarak görüntüsü ve katalog oluşturacağımız zaman illaki bir ışıklandırma, bir kamera ayarı vesaire sahne ortamı oluşturduğumuz zaman görünüşündeki kaliteler ve gölgelendirme kısımları önemli olduğundan dolayı ışığın nasıl yansıdığının da hesaplaması ve simüle edilmesi önemli olduğunda VRED'de Ray Tracing modu kullanarak bu desteği bize sağlamakta.
Peki COLLABRATİON özelliği nedir? Sizin modelinizi ve bütün sahne ayarlarınızı isterseniz başka bir lokasyonda bulunan, sizin şirket network'ünüze dahil olan kimselerle aynı anda sahnenin içerisine giriş yaparak isterseniz animasyonları oynatmak, sahne içerisinde nesnelerin yerini değiştirmek, kamera ayarları varsa eğer varyant setleri, yani bu ne olabilir? Bir araba modellemişseniz jantınızın modelini değiştirebilirsiniz veya bütün aracınızın renklerini ya da sadece farlarınızın renklerini veya modelini değiştirebilirsiniz. Bu tarz değişiklikleri aynı anda farklı lokasyonlardan sahne içerisinde sağlayabilmek ve bunu herkesin simultane bir şekilde görebilmesini sağlamak amacımız. Burada kullandığımız bir headset de olabilir. Gözlükleri de kullanarak yapabiliriz. Masa üstünden de aynı anda birçok lokasyondan VR sahnesine giriş yapabiliriz. Buradan uygulamalı olarak bakalım. Daha sonra VRED içerisinden hangi ayarları yapmamız gerektiğini beraber bakacağız. İlk olarak herkesin aynı VRED sürümünü kullanması gerekiyor. Önemli olan noktalardan bir tanesi bu. Bir diğeri ise her bir gözlüğün çözünürlüğü ve sahne içerisindeki hareket hızı farklı olduğundan dolayı aynı model gözlüğü kullanması Autodesk tarafından tavsiye edilen bir durum. Sahneye giriş yaptığı zaman katılımcıların tamamı 1.70 boyunda gördüğünüz gibi aynı karakterlere sahip olacak sahne içerisinde. COLLABRATİON kısmından bütün katılımcılara sizin sahnenizi mail olarak iletebilir veya bir dosya eki olarak gönderebilirsiniz. Gönderdikten sonra siz oluşturmuş olduğunuz sahne içerisine katıldıktan sonra sahnenizin bütün özelliklerini veya sadece modelinizi gönderebilir ve kullanıcıların bunları incelemesini sağlayabilirsiniz. Burada gördüğünüz üzere renklerini değiştirebiliyor. Sahne içerisinde nesnelerinizi teleport edebiliyor. Animasyonlarınız varsa eğer hareketli, bunları farklı kullanıcılar tarafından gösterebiliyorsunuz ve inceleme yapabiliyorsunuz. En basitinden bir arabanın içerisindesiniz ve debriyaj fren kısmındaki ışıklandırma yeterli mi? Buranın render alınacaksa eğer kaliteli bir şey çıkacak mı? Nasıl görünüyor normalde bu sahne içerisinde vesaire gibi durumlara bakmak isterseniz veya en kesit almak isterseniz bunların tamamını yapabiliyorsunuz. İsterseniz eldiven kullanabilirsiniz, isterseniz bu şekilde kontrolörleri de kullanabilirsiniz. Kontrolörlere atadığınız Python'la yazılmış kodlar sahne içerisinde yaptığınız değişikliklere göre değişecektir. Teleport olma özelliği ve birkaç default özellik zaten kontrolörlere yüklü bir şekilde geliyor. Ancak farklı bir işlem yapmak istiyorsanız, mesela sahne içerisinde varyant setlerle alakalı bir değişiklik yapmak istiyorsanız, bu şekilde animasyonların gösterimi gibi veya renk değişimi gibi bunların Python'a kodlarını girerek VRED içerisinde değişimini sağlayabilir. Aynı şekilde kontrolörlere de bu komutları atayabilirsiniz. Bir diğeri de siz herhangi bir VRED programına sahip değilsiniz ve VR headsetle bu toplantıya katılmayacaksınız diyelim. Başka bir lokasyonda bir tarayıcıdan veya bir laptop üzerinden veya bir tablet üzerinden katılım sağlayacaksınız ve aynı anda görüntülemek istiyorsunuz diyelim. Autodesk VRED, VRED Server adında yine ek bir ürüne sahip. Bilgisayarınızdan tanımlamış olduğunuz bir port sayesinde sahnenizin ve sahnenizin içerisindeki ayarların istediğiniz kısımlarını bu web arayüzüne gönderebilir ve bu IP'ye erişebilen insanlarla beraber bütün datalarınızı paylaşabilirsiniz. Anlık olarak yapacaktır yine bunu. Burada Stream App ve VRED Stream'e sahip olmanız gerekiyor. VRED Professional'la gelen bir ürün. Gördüğünüz gibi sahnenizin içerisindeki modeli sadece web arayüzü üzerinde 3 boyutlu bir mouse'la değişiklik sağlayabilir. 8888 çıkış portuyla web arayüzüne gönderebilirsiniz. Stream App üzerinden datalarınızı paylaşıyorsunuz normalde. Yine aynı şekilde varyant setleriniz varsa bunlar ne olabilir? Yine animasyon değişiklikleri, sahne içerisinde model değişiklikleri, renk değişiklikleri gibi kısımlar mevcutsa eğer bunları oluşturmuşsanız web arayüzünden de bunlara erişebilirsiniz. Herhangi bir VRED ürününe sahip olmadan sahip olan bir çalışanınızın göndermesi sayesinde bunlara da ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bunun üzerinden de render almanız mümkün. Render aldığınız zaman paylaşan bilgisayarın CPU'su kullanılacağı için herhangi bir şekilde sizin bilgisayarınızın veya tabletinizin kasılma gibi bir durum söz konusu olmayacaktır. Bu özellik aynı zamanda en çok otomotiv sektöründe de rastladığımız üzere katalog oluşturuyorsanız eğer konfigürasyonlar kısmında da kullanım açısından önemli bir özellik. Şimdi bu ayarları VRED üzerinden nasıl yapacağımıza bakalım isterseniz. <clears throat>
Havva Hanım, birebir uygulamaya geçmeden önce aslında kısaca şu konuda da bilgi vermeniz sağlıklı olacağını düşünüyorum. VRED içerisine tasarımcılar kendi modellerini hangi formatlarda alabiliyor? Az önce bahsetmiş olduğunuz render motoru için kendi işlemcilerini ve ekran kartlarını kullanmayıp Autodesk'in serverlarını mı kullanıyor? Bu gibi noktalardan da kısaca bahsedebilirsiniz.
İsterseniz bunu bulut ortamında çözdürebilirsiniz. Bulut ortamına geçmek istiyorsanız eğer VRED Server'ı da kullanıyor olmanız lazım. Ama VRED ile alakalı kendi bilgisayarınızda çalışma yapacaksanız kendi CPU'nuzu ve ekran kartınızı kullanıyorsunuz. Şuradan import seçeneğinden hangi dataları alabileceğimize bakalım. Neredeyse 3 boyutlu katı modelleme programlarından ve yine endüstriyel tasarımdaki modelleme programlarından neredeyse tamamına buradan erişebiliyoruz. En güzeli bu dosyalardan herhangi bir tanesini aldığınız zaman, şunu mesela alalım diyelim. Ona ait bir malzeme özelliği varsa bunların mesh kalitesini, daha sonra sahne özelliği varsa bunların tamamını model içerisine entegre edebiliyorsunuz ve tekrardan VRED'in içerisine geldiğiniz zaman renk atama, malzeme atama gibi durumlarla uğraşmak istemiyorsanız eğer modelin içerisinde alabiliyorsunuz. Ama yok, ben VRED içerisinde tekrar atama yapmak istiyorum diyorsanız yine VRED'in Asset Manager'ını, malzeme kısmını da kullanabilirsiniz.
Son olarak şu noktadan da bilgi verirseniz teşekkür ederiz. Mesela kullanıcılarımız, belki webinara katılanların birçoğu otomotiv sektöründe olmayabilir. Mekanik tarafta olabilir, mobilya sektörü olabilir. Autodesk VRED yazılımını direkt olarak şu müşteriler kullanması daha sağlıklıdır diye bir şey söylemeniz doğru olur mu? Sadece otomotiv sektörü müdür?
Şöyle, VRED'in modelleme kısmı basit, 3 boyutlu modeller üzerinde biz dışarıdan data almakla ilgileniyoruz burada. Elbette ki dışarıdan data alabilen bütün programlar malzeme oluşturma, sahne oluşturma gibi kısımlarını da yapabiliyorlar. Dolayısıyla hangi sektörde olduğunuz aslında çok da önemli değil. Burada bizi otomatik tarafında özelleştiren şey bizim kendi hazır malzeme kütüphanemizin ve sahnelerimizin otomotiv sektörüne daha uygun olması, webshop gibi kısımlarda daha sonrasında kullanacağımız texture'ları, yani bu bir tahta da olabilir, bir metal de olabilir, bir kumaş da olabilir, bir dikişin motifi de olabilir. Bunların nasıl görüneceğini otomatik olarak alabileceğimiz ücretli ve ücretsiz kısımları mevcut. Webshop gibi destekleri var kendi içerisinde. Texture oluşturmakla uğraşmayıp binlerce fabric yani kumaş kütüphanesi olan ve bu texture'ların tamamının taranmış halde olduğu, hatasız modellerinizin üzerine işleyebileceğiniz destekleri mevcut otomotiv sektörüne özel. Ama siz tabii ki VRED içerisinde de başka bir sektörden çalışıyorsanız, bu bir mobilya sektörü olabilir, fark etmez. Orada kullandığınız texture'ları da, malzemeleri de VRED içerisinde tanımlayabilir. Yine VRED'in bütün görselleştirme unsurlarını da mobilya sektörü için kullanabilirsiniz.
Yani şunu rahatlıkla diyebiliriz. Autodesk aslında müşterilerine görselleştirme ve sunum aşamasında hem texture, materyal kütüphane zenginliğiyle hem de donanıma çok fazla ihtiyaç kalmadan kendi serverları üzerinde render alabilmeyle oldukça performans sağlıyor aslında.
Evet.
Teşekkür ederiz.
COLLABRATİON özelliğini kullanabilmemiz için tanımlamamız gereken iki tane unsur var. Bir tanesi çalışma ortamı oluşturmak. Bunu paylaşan kişi de katılacak kişiler de mutlaka aynı isimde oluşturmak zorundalar. Bunları oluşturabileceğimiz menüye Edit, Preferences kısmından geliyoruz. İlk olarak COLLABRATİON özelliğine gelip Name kısmına bunu planlayan kişi ben mesela Havva olarak ekliyorum. Ve katılımcıların katılacağı session'ın ismini neyse onu giriyorum. Deneme olarak seçelim. Herkesin aynı yazı stiline sahip olması lazım. Mutlaka ben büyük küçük harf veya simge eklemişsem aynı şekilde karşı tarafında oda oluştururken bu şekilde girmesi gerekiyor. Sizin avatarlarınızın videoda da gördüğünüz üzere bir rengi var. Bu rengi buradan seçebilirsiniz ya da kendi içerisinde hazır olanlar var. Bunlardan birini seçebilirsiniz. Oluştururken sizin bilgisayarınızdaki bir data kullanıldığı için sizin bilgisayarınızın sabit IP'sinde o dosya klasörüne erişebiliyor olmaları lazım. Dosya klasöründen kastım aslında sadece bütün klasör değil, paylaşacağımız modeli sadece. Dolayısıyla sizin bilgisayarınızın IP'sini buraya girmeniz gerekiyor. Karşı taraf da sizin bilgisayarınızın IP'sini girecek. Neden? Sizin bilgisayarınızda olan bir dosyaya erişeceği için. Buraya IP'yi girdikten sonra ayarlamamız gereken son olarak Virtual Reality kısmı. Burada isterseniz el olarak görebilirsiniz kontrolörleri, isterseniz kontrolörün kendi şeklinde de görebilirsiniz.
Hand tracking kullanmak istiyorsanız, eğer eldiven giymişseniz, eldiven desteği de var. Eldiven giymişseniz bu eldiveninizde yaptığınız hareketlerin takibini de headset içerisinde görebilmek için Use Track Hands in VR'ı da seçebilirsiniz. Aynı şekilde sadece sanal ortamdaki bir hareketi görüntülemek için kullanmıyoruz. Mixed reality olarak da buradan görüntüleme yapabiliriz. Sahne içerisindeki herhangi bir nesneyi siz fiziksel olarak değiştirdiğinizde VR ortamında da değişikliği sağlamak istiyorsanız yine VR and MR şeklinde, Mixed Reality şeklinde değişiklik sağlayabilirsiniz. Bazı headsetlerde eye tracking özelliği var. Yani sizin gözlerinizin hareketini de takip edebiliyor. Bunlar Star VR ve Varjo olmak üzere iki model içerisinde mevcut. Forward rendering dediğiniz zaman sizin gözünüzün hareketine bağlı olarak sahne içerisinde nesneler hareket edeceği veya kayacağı için bunların bir anlık render alınma süresi var. Bunun hızını arttırmak ve boyutunu değiştirmek istiyorsanız yine forward rendering kısmından da değişiklik sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi eye tracking özelliğini sadece Star VR ve Varjo destekliyor. Diğer bütün VR gözlükleri bunlara şu an için mevcut özelliklere sahip değiller. Bu ayarlamaları yaptıktan ve istediğimiz özellikleri girdikten sonra Apply'a tıklayıp bütün özellikleri ve yaptığımız işlemleri kaydediyoruz. Son olarak yapmamız gereken artık COLLABRATİON ekranına giriş yapmak. Ben bir odayı oluşturan kişi olarak ilk olarak odayı oluşturduktan sonra öncelikle benim katılmam gerekiyor. Ben katıldıktan sonra ancak sahnemi paylaşabiliyorum. Öncelikle katılıyorum. Zaten adım burada. Deneme 5 olarak yine buraya giriyorum. İkinci defa katılımcıların girmesine gerek yok. Yine buradan kendi cisim avatarımın rengini buradan seçtim. Hiç fark etmez. IP adresimi buraya giriyorum. IP adresimi girdikten sonra istersem takvim olarak, istersem e-mail olarak sahnemi ve modelimi mail halinde karşı tarafa invite'a tıklayarak iletebiliyorum. Karşı taraf benim mailimi aldıktan sonra isterse çift tıklayarak VRED içerisinde açabilir. VRED içerisinde kullanacaksa. Açtığımda eğer ekran sahne boş geliyorsa File sekmesine tıklayıp Load Session diyerek VRS dosya uzantılı dosyayı açarak sahneye erişim sağlayabilir.
Aslında gayet basit ama uzak lokasyonlarda çalışan insanların aynı modelleri inceleyerek fikir alışverişi yapmasında büyük kolaylık sağlayan bir durum. Yurt içi, yurt dışı iki farklı firmanız veya ofisiniz olabilir. Aynı anda fikir alışverişi yapabilmek için COLLABRATİON güzel bir özellik. Aslında karmaşık bir tarafı yok. Umarım kullanacak kişiler için faydalı olacaktır. Herhangi bir sorunuz var mı? Varsa nasıl yardımcı olabilir? Bu arada bazı Python scriptleriyle sahne içerisinde bir hareketin fizikselde de konum değiştirmesini veya fizikselde değişiyorsa sanal gerçeklikte de değişmesini sağlayabilirsiniz. Bunları Python destekli kaynak kodları yazarak yapabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde kontrolörlerde kullanacağınız bir özellik varsa, default'ta yoksa yine bunları Python'la yazıyor ve VRED içerisine entegre ediyorsunuz. Dışarıdan da yazılım desteğinin olması istediğiniz birçok özelliği yapabilmeniz açısından güzel bir durum. Sanırım soru yok. Herkese teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için. Bir sonraki webinarda görüşmek üzere. İyi günler dilerim. Teşekkürler Hasan Bey.
Sağlıcakla kalın. Sağ Havva, ağzına sağlık, emeklerine sağlık. Teşekkür ederiz. Tüm katılımcılar da emeklerin için teşekkür etmekte sana. Bizler de sabırla dinledikleri için kendilerine teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.